İyi olmuş o yüzden kurtuldunuz. Yani kendi canınıza baktınız da bir de kedinin canı eksik kaldı.
Bir kere onun adı Duman.
Ablam.
Neymiş bu okul?
Vakıf okulu amca.
Hı.
Eğitimdir, kitaptır falan para almayacaklar. Bir bize şey kaldı işte, kıyafet. Onu da dediler siz alın. Onun bursu olmuyormuş maalesef. Biz de dedik amcamlar döndüyseler eğer Kaplıca'dan bir gidelim ellerini öpelim dedik. Amca?
Selma, ne bu çocuğun hali? Ayağında bir ayakkabısı bile yok ya.
Ha yok, onu da işte bir kedidir köpektir falan almış arabanın önünden.
Alsaydın bir ayakkabı. Hani miras kaldıydı sana?
Olmadı amca. Kısmet.
Selma, sen ne macera peşinde koşuyorsun ha?
Yok macera demeyelim de.
Olmadıysa dön git. Yazık değil mi bu çocuğun haline?
Ne var ya halinde, okul kazandı diyorum.
O zaman bana niye geldiniz halinde bir şey yoksa?
Dedik işte amcama gidersek eğer.
Ha? Bak Selma, senin kafan mı basmıyor, aklın mı almıyor? Kaç kere dedim sana. Bırak kızı. Adam gibi emanet et.
Emanet değil ki senin dediğin.
Ya neyse ne. Bırak. Kendi evladımız gibi bakalım.
Sonra?
Sonra dön git. Bak Van orada.
Leylimsiz.
Ya hala leylimsiz diyor ya.
Vaktimde babam vermemiş, ben hiç vermem. Doğduğu günden beri, annemi kaybettiğim günden beri yanımda o benim. Canım ya Leyli.
Lan bakamadıktan sonra canın olsa neye yarar? Bak Selma, eğer benden yardım istiyorsan kızı bırak. İstemiyorsan yürü git.
Ya sokakta taş taşırım gene vermem kardeşimi. Benim bir çift ayakkabıya verecek kardeşim yok. Gel Leylim. Gel Leylim. Efendim Altan.
Hadi Ninja Leylim'i kutlayacağız. Gelin. Bekliyorum. Sürprizlerim var ha.
Yok teşekkür ederiz de biz hiç gelmeyelim oralara. Benim iş bakmam lazım.
Ne işi?
Ne olacak böyle elde yok avuçta yok.
Ya öyle apar topar iş mi bakılır? Bir CV lazım. CV'in falan yoktur senin şimdi ha. Var mı CV? Özgeçmiş. Hadi gel onu ayarlarız.
Nerede?
Ya burada Atakan'ın tableti var, onda yazarız. Hadi gel, uzatma. Çok uzatıyorsun. Selma gel.
Tamam, tamam geldim.
Afiyetler olsun.
Şş, Atakan. Senin bu şey nerede? Tablet.
Arkada ne oldu?
Selma'ya iş başvurusu yapacağız.
Ne diyorsun kızım? Ne iş başvurusu? Yapmayın öyle şeyler. Teyzemi duymadın mı ya sabah ne diyor?
Ya siz ne biçim arkadaşsınız ya? Bana bak sen vicdansız gibi bir şey oldun ha.
Allah'ım başa mı döndük?
Hayır başa dönmeyelim. Oraları unut. Gerçekten bak bu kız zor durumda. Garipler sokakta ya.
Ya abart, abart. Garipler sokakta, garipler. Ne diyorsun sen Altan ya?
Nerede kalıyor bu kız?
Ne nerede kalıyor? Amcasında. Ne diyorsun Altan? Sokakta mı kalıyorlar mı? Yok artık. Sokakta mı kalıyorlar?